İcra işlemlerinde mevzuat değişiyor. Yeni düzenlemeyle kripto para hesaplarına da haciz konulabilecek. Yani borçluların mal varlıklarını kriptoya çevirerek hacizden kaçması engellenecek. Peki o düzenlemenin diğer detayları neler? Yanıtına gelin birlikte bakalım.
Kripto varlıklar bir kaçış yöntemiydi. Kripto varlıklara artık haciz koyulabilecek.
İcra mevzuatına yeni düzenleme geliyor. Kripto para hesapları da artık haciz kapsamına alınacak.
Böylece borçluların mal varlıklarını kripto paralara çevirip hacizden kaçmasının önüne geçilmesi planlanıyor.
Bir nevi mal kaçırma yönteminde aracı olarak kullanılıyordu. Çünkü biliyorsunuz ki icra daireleri mal varlığı olarak saymadığından dolayı haciz işlemlerini kanunen gerçekleştiremiyordu.
Mevcut düzenlemede kripto varlıklar net olarak tanımlanmadığı için ikilem yaşanıyordu.
Mevcutta olan düzenlemelerde sadece uygulama farklılıklarıyla karşı karşıyaydı. Bununla ilgili olarak kanun maddesi var veya yok şeklinde ikilemdelerdi.
İşte tam da bu nedenle birçok kişi mal varlığını kripto paraya çevirip adeta kaçış yolu buluyordu. Ancak ibre şimdi tersine döndü.
Şu an yeni taslakla birlikte aslında kripto hizmet sağlayıcıları aracılığıyla haciz işlemlerinin gerçekleştirilebilirliğini ortaya koyulmuş olacak.
Düzenlemeyle borçluların mal beyanında da kripto varlıklarını bildirmeleri de zorunlu olacak.
Bir nevi mal kaçırma davalarının seyri de değişecek.
Haczedilen kripto varlıkların ne şekilde saklanacağı ve nasıl nakde çevrileceğine ilişkin esaslar da sonra belirlenecek.
Bu şekilde borçlular için de bir caydırıcılık yöntemi söz konusu olacak.